Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç,
Sosyal sorumluluk projesi kapsamında.
Şehit aileleri, gaziler ve üniversite öğrencilerine
Su faturalarında desteklerin devam ettiğini söyledi.
Büyükşehir Belediyesi
bin yüz otuz dört şehit ailesi ve gazilerle kirada kalan üniversite öğrencilerinin su faturalarında yüzde elli destek verdi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, bin yüz otuz dört şehit ailesi ve gazi ile kirada yaşayan üniversite öğrencisinin evde kullandıkları su faturalarının yüzde ellisinin belediye tarafından karşılandığını duyurdu. Bu destekle hem şehit aileleri ve gazilere hem de üniversite öğrencilerine maddi yönden katkı sağlamaya amaçladıklarını ifade eden Başkan Büyükkılıç, belediyenin sosyal sorumluluk projeleri ve gönül belediyeciliği kapsamında destek programlarının artarak devam edeceğini vurguladı.